Yaklaşık 30 firmanın Türkiye'deki temsilciliğini yapıyoruz. İspanya olsun, Norveç dahi bize rakip durumunda ve bizden proje alabiliyorlar. Biraz daha desteğe veya anlaşılmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum. 2026 sonu, 2027 gibi muhtemelen biraz daha hareketlenme olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki dünya piyasalarına da bağlı bu durum.
Türkiye'nin denizcilik sektöründe son yıllarda adından sıkça söz ettiren Bulutlu Marin, 2014'te kurulduğundan bu yana gemi inşa ve ekipman tedariğinde önemli bir rol üstleniyor. Firmanın satış direktörü Levent Üçdal, GİSBİR TV'ye sektöre dair çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Bulutlu Marin'in 11 yıllık bir geçmişi olduğunu belirten Levent Üçdal, şirketin kısa sürede sektörde güven kazandığını söyledi. Yaklaşık 30 uluslararası markayı temsil ettiklerini vurguladı.
Bulutlu Marin olarak yaptığımız temelde iki tane işimiz var. Bir tanesi ekipman temsilciliği. Yaklaşık 30 firmanın Türkiye'deki temsilciliğini yapıyoruz. Ağırlıklı olarak makine dairesi ekipmanları, sevk sistemleri, kontrol sistemleri, otomasyon gibi ekipmanların tedariğini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda tedarik ettiğimiz bütün ekipmanların devreye alma hizmetlerini de servis ekibimizle yerine getiriyoruz. İkinci bir iş kolumuz da danışmanlık tarafı. Danışmanlık tarafında da Türkiye'de veya çevre ülkelerde ağırlıklı olarak yeni inşa yapan armatörlere tersane bulma, tersane bulduktan sonra sözleşme aşaması, daha sonra inşa aşamasında supervision hizmeti ve sonrasında kapanışla ilgili danışmanlık hizmeti sağlıyoruz. Ana iki iş kolumuz bunlar. Şu anda yaklaşık 15 kişilik bir ekibimiz var.
Üçdal, Türk denizcilik sanayisinin ciddi bir potansiyele sahip olduğunun da altını çizdi. Ekonomik göstergelerin yeni projelerin takvimini etkilediğini ifade etti.
Türk denizciliği, yani yeni inşa, gemi inşa sektörüne ve gemi tamir sektörüne bakarsak aslında çok ciddi potansiyeli olan bir sektördeyiz. Ama hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum. Çok ciddi bir ihracat kalemi aslında ama şu anda geride kalmış durumdayız biraz. Özellikle Avrupalı rakiplerimizle kıyaslandığımız zaman. Halihazırda tabii ki ciddi bir enflasyon ve döviz kuru baskısı var. Bu nedenle tersaneler yeni proje almakta zorlanıyorlar. Biz de tabii ki tersanelere hizmet veren, tersanelere ekipman satan bir firma olduğumuz için aynı durumdan biz de etkileniyoruz.
Üçdal, Türkiye'nin artık büyük tonajlı gemiler yerine yüksek teknoloji gerektiren projelere yönelmesi gerektiğini söyledi. Sektörün daha fazla destek ve anlayışa ihtiyaç duyduğunu bir kez daha aktardı.
Şu anda tabii ki Türkiye'nin önünde özellikle yüksek teknolojili gemiler tarafında edinmiş olduğu tecrübe dolayısıyla ciddi fırsatlar hala var. Yeter ki biz Avrupalı özellikle rakiplerimizle rekabet edebilecek durumda olalım. Zaten kolay gemiler, büyük tonajlı gemiler Çin'e ve Uzak Doğu'ya zaten gidiyorlar. Onlarda çok fazla rekabet etme şansımız yok. Daha teknolojik, daha sofistike gemilerde de Avrupa ile rekabet etmek durumundayız. Orada şu anda İspanya olsun, Norveç dahi bize rakip durumunda ve bizden proje alabiliyorlar. Yani onun için biraz daha desteğe veya anlaşılmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Önümüzdeki yılın kısmen durgun geçeceğini belirten Üçdal, Avrupa'da filo yenileme talebinin sürdüğünü, Türkiye'nin de bu pazardan pay alacağına inandığını söyledi.
Tahminimiz önümüzdeki senenin de yani 2026 yılının da durgun geçeceği, 2026 sonu 2027 gibi muhtemelen biraz daha hareketlenme olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki dünya piyasalarına da bağlı bu durum. Ama Avrupa'da hala çok ciddi bir talep var. Filolar yenileniyor. Mutlaka biz de bu pastadan payımızı alacağız.